Merhabalar gençler. Bugün maddenin halleri konusundayız. Son konulardan biri. Önemli bir konu. Kendi içinde üçe ayrılan bir konu. Tek tek bakacağız. 4. sınıftan beri süregelen bazı konular da içinde dahil. Maddenin hallerinde bizim karşımıza neler gelecek? Maddenin temel 3 halinden bahsediyoruz. Katı, sıvı, gaz. Ayrıntılı olarak bunların özelliklerini anlatıyoruz. En son plazmayı da biraz değinip bunlara bakacağız. İlk konumuzdan başlayalım. Maddenin halleri. Şimdi maddeler sıcaklık ve basınç koşullarına göre katı, sıvı, gaz olmak üzere 3 temel halde bulunur. Ancak çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtıldığında maddenin farklı bir hali olan plazma adı verilen başka bir fiziksel halde dönüşür. Bugün bunlardan bahsedelim. Şimdi katı, sıvı, gaz olmak üzere 3 temel halimiz var dedik. Bunlar arasındaki dönüşümlere bakalım. Ondan sonra plazma halinden de bahsederiz. Şimdi maddenin katı hali. Katı hali deyince aklımıza ne geliyor? Tanecikler arası etkileşimlerin en fazla olan hali, tanecikler arası boşlukların en az olduğu hali, maddenin en düzenli halidir diyebiliriz. Sıvılar için ise tanecikler arası etkileşimler biraz daha az, düzensizliğe doğru kayıyoruz. Gazda ise tanecikler arası boşluk en fazla, en düzensiz halimiz için de yine maddenin gaz hali için diyebiliriz. Burada katı, sıvı ve gazı kıyaslarsak, aralarındaki farklara bakarsak, katılar için belli bir şekli katıların vardır ama sıvılar ve gazlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Hacim için katı ve sıvının belli bir hacmi varken gazlar bulunduğu kabın hacmini aldığı için belli bir hacim, öz hacmi ihmal ediliyor zaten, hacimden bahsedemiyoruz. Tanecik hareketlerinde katılar sadece titreşim hareketi yaparken sıvılar titreşim, dönme, öteleme de şuraya diyebiliriz. Gazlar titreşim, dönme, öteleme yine iki hareketi de üç hareketi de yaparlar. Akışkanlık için katılarda böyle bir şey bahsedilmezken sıvılar ve gazlar akışkandır diyebiliriz. Genel itibariyle bunların özelliklerini bu şekilde sıralayabiliriz. Şimdi katıdan sıvıya geçtiğinde ne olur? Sıvıdan gaza geçtiğinde ne olur? Neler değişir, neler artar, neler azalır? Bunlara bakalım. Katı halden gaz haline doğru gittikçe maddenin düzensizliği ne olur? Daha düzenli bir halden daha düzensiz bir hale geçeriz. Tanecikler arası boşluklarımız daha fazlaydı, gerek daha azalır. Bunları söyleyebiliriz. Bunların sonucunda zaten maddelerde farklı etkileri var. Katıdan sıvıya geçerken maddeye ısı alarak ne yapıyoruz? Erime diyoruz. Sıvıdan katıya doğru gidenler ise donma diyoruz. Şunu da söyleyebiliriz. Maddeler katı halden gaz haline doğru gittikçe ısı alarak gerçekleşir bu olaylar. Yani bu tarafa doğru gittikçe endotermik, ısı alan tepkimelerdir.
Gazdan katıya doğru gittikçe ise egzotermik, yani dışarıya ısı veren tepkimelerdir. Bunları da yine söyleyelim. Gelelim şuraya. Sıvıdan gaza geçersek, sıvının gaz haline geçmesi ısı alarak ne diyoruz biz buraya? Buharlaşma. Gazdan sıvıya geçersek bu hale ise yoğuşma diyoruz. Genellikle karışan hallerden biri de bu. Katı halden gaz haline geçersek bu hale de biz süblimleşme diyoruz. Buna örnek olarak ne verebiliriz? İşte naftalin, iyot gibi katılar direkt katıdan gaza geçer. Gazdan katıya geçme ise kırağılaşma diyoruz. Bunların halleri bu şekildeydi. <clears throat> Gaz ve plazma nedir? Artık gaz halinden sonra madde çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtıldığında yeni bir hal dediğim plazma. Yani şunu şu şekilde düşünebiliriz. Atıyorum azot elementi, gaz halindeki azot elementini biz ısıttık. Isıttığımız zaman artık azot iyonlarına ayrıştı, elektronlar koptu. Molekül halinde tüm hallerinin bulunduğu bu topluluğa biz plazma hali diyoruz. Plazma hali nötr bir haldir. Plazma halinde elektrik iletimi vardır. Bunları söyleyebiliriz. Plazma örneklerine yanardağlar, güneş ya da ateş örneğinde verebiliriz. Devam edelim. Şimdi maddenin hal değişim olaylarını gördük. Hal değişimlerine göre endüstride bu hal değişimlerini nerelerde kullanıyoruz? Daha çok karşımızda hangi kısımlarda çıkıyor? İlk karşımıza çıkan LPG, sıvılaştırılmış petrol gazı olarak da biliniyor. Ham petrolün damıtılmasıyla, damıtmayı bir dahaki senelerde daha ayrıntılı anlatacağız ama şu şekilde söyleyebiliriz. Sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkından ayırma yöntemidir ayrımsal damıtma. Ham petrolün damıtılması da yine bu şekildedir. LPG damıtılmayla elde edilen bir madde. Bileşimi %30 propan, %70 bütandan oluşur ve sıvılaştırıldığında kapladığı hacim çok küçük olur ki biz o yüzden onları sıvılaştırıyoruz ki sıvı hali gaz haline göre 200-250 kat daha az yer kapladığı için sıvılaştırıyoruz. Gelelim ikinci kısma, hal değişimlerinden yararlandığımız kısımlardan LNG. Sıvılaştırılmış doğal gaz olarak bilinir. Bakın bazen sorularda karşımıza geliyor. Ham petrolün damıtılmasıyla elde edilir gibi söylemler yanlış. Petrol yataklarının üstünde birikir doğal gaz. Ve ne yapıyoruz? Doğal gaz deyince aklımıza direkt metan gazı gelsin. %90 metan var. Metan dediğimizde ne? CH4 gazı diyebilirim. Yine yüksek basınçta sıvılaştırılır. Bu gazlar ne oluyor doğal gaz dediğimiz? Sıvı halde gemilerle ülkelere taşınıyor. Oradan tekrar gaz haline geçerek sistemler dağıtılıyor eve. Bunları söyleyebiliriz. Çakmak gazı olarak da bilinir doğal gaz. Devam edelim itici gazlara. İtici gazlarda deodorant veya spreylerde etken maddenin püskürtülmesi ve ince, ince zerrecikleri halinde dağılmasını sağlayan basınçla sıvılaştırılmış gazlarda daha çok deodorant spreylerde karşımıza çıkan yapılar propan, bütan, izobütan gibi yapılar karşımıza çıkıyor.
Gelelim soğutucu akışkanlara. Yine soğutucu akışkanlar bizim için çok önemli. Basınç etkisiyle sıvılaşan, üzerinden basınç kaldırdığın zaman tekrar buharlaşan ve buharlaştığında bu esnada ortamın da ısısını alan maddelere biz soğutucu akışkanlar diyoruz. Burada örnek karşımıza ne geliyor? Buzdolabı, klima, derin dondurucu gibi yapılarda madde önce yüksek basınç altında sıvılaşıyor. Sıvıdan tekrardan yüksek basınç altında buharlaşıp sıvılaşma olayından dolayı tekrar faz değişiminden karşımıza çıkıyor. Amonyak, freon, prom gibi maddeler yine karşımıza gelir. Amonyak daha çok zehirli bir madde olduğu için pek de kullanılmıyor. Buzdolabı gazında karşımıza geliyordu önceden. Girelim son kısma buradan endüstride karşımıza çıkanlardan. Havadan azot eldesi. Şimdi hava bildiğimiz üzere bir homojen karışım. İçinde de genellikle %78 azot, %21 oksijen, %0,9 argon ve diğer gazlar var. Şimdi biz bu havadan nasıl azot elde ediyoruz? Bunu sorularda soruyorlar. Havanın sıvılaştırılıp ayrımsal damıtma ile artık mesela bu hava yapısını sıvı hale getiriyorlar. Bu sıvı halde bu bir karışım, homojen karışım. Sıvı sıvı homojen karışım biz neyle ayırıyorduk? Ayrımsal damıtmayla ayırıyorduk. Ayrımsal damıtmayla kaynama noktası farkından ayırabiliyoruz. Hatta burada kaynama noktaları bunların arasında kimin daha düşük? Eksi 195'in daha düşük. Demek ki damıtma düzeneğinde önce o çıkar. Yani kaynama noktası önce en düşük olan o çıkar. Ama dediğim gibi bunları ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı anlatacağız. Ama havadan azot eldesinin damıtma yöntemiyle kaynama noktası farkından ayrılmış olduğunu bilelim. Gelelim diğer konulara. Dediğim gibi işleyişimiz şu şekilde: katılar, sıvılar, gazlar. Bunların ayrıntılı özelliklerine bakacağız. Gelelim katılara. Katı dediğimiz yapılar tanecikler arası etkileşimlerin en yüksek olduğu yapılardır. Boşluk yapıların çok az olduğu yapılardır. Kendi aralarında katılar ikiye ayrılır. Bir, amorf katılar ki amorf dediğim bakın şurada da belirttik. Düzensiz katılar. Moleküller, o ince istiflenmiş yapılar düzensiz bir formdadır. Ama kristal katılarda düzen hakimdir ve düzenli formlardadırlar. Bunları ikiye ayırdık. Bir amorf katı, iki kristal katı. Devam edelim. Belli şekilleri yoktur amorfların, düzensizlerin. Belli erime noktaları da yoktur amorflarda. Şimdi amorfun katı dememizin özelliği sert olmaları dışında sıvı özellikler taşırlar. Bir tek sert yapıdadır bunlar. Isıtıldıklarında belli bir sıcaklık aralığında yumuşarlar. Dediğim gibi belli bir erime noktası yok bunların. Maddeden maddeye değişir. Buna camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Belli bir sıcaklık aralığında erimesi. Tabii ki de amorflara örnek gösterirsek Cam, evet cam sert bir yapı ama cam üretimini hiç gördüysek bilmiyorum. Bu anlamda sıvı bir formdadır ve zamanla tavlanma dediğimiz bir yöntemle şekil alarak sertleştirilir. Cam bir amorf katıdır, belli bir sıcaklığı yoktur. Devam. Lastik, plastik, mum, tereyağı ve kauçuk. Dediğim gibi bu örnekler dışında size amorf katı sormaz. Amorf katıların erime noktaları çok yüksek değildir. Belli bir erime noktası yok ama kolay şekilde eriyebilir. Bunları da söyleyebiliriz. Gelelim ikinci kısma. İkinci kısım düzenli formlar. Burada kafamız biraz karışıyor. Düzenli formlarda ne demek? Ne düzenli? Tanecikler düzenli şekilde istiflenmiş, yine ortak olarak sert bunlarda ama belli geometrik şekilleri bulunan katılar. Belli geometrik şekillerde oluşan katılar. Bu katı gruplarımızda kendi aralarında 4 gruba ayıracağız. Genellikle bunlar bize sorulacak. Bu 4 grubu karıştırmayalım. Bu 4 grup neler? Onlara bakalım şimdi. Şimdi kristal katılar dediğim gibi en çok karşımıza çıkan yapılardır. Amorfu unutmuyoruz. Dediğim gibi düzensiz yapılar cam, lastik, plastik, mum, tereyağı, kauçuk. Bu örnekler dışında düzensiz katılardan başka bir şey çıkmıyor. Kristal katılara gelelim. Kristal katılarda ise bu düzensiz formlarda, buraya düzensiz yazmışız. Şuraya düzenli diye yazalım. Pardon, yanlış olmuş. Düzenli demek kristal katılar. Şimdi kendi aralarında dörde ayrılıyor. İyonik katılar. İyonik bileşiklerdeydi. Metal ve ametallerin elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşturdukları güçlü etkileşimlerde iyonik bileşikler güçlü etkileşimleri bir arada tutarlar. Bu nedenle sert olup yüksek erime ve kaynama noktalarına sahiptir. Evet. Devam edelim. Bunu her zaman söylüyoruz, unutmayalım. İyonik bileşiklerin katı halleri elektriği iletmez. Suda çözündüğünde ya da eritildiklerinde iletir. Ve bu elektrik iletimini bazen sorularda gelir. İyon hareketiyle elektrik iletim gerçekleşir. Ya da şunu da söyleyebiliriz. Suda iyonlaşan her şey elektriği iletir. Hatta bunu ilerleyen zamanlarda elektrolit diyeceğiz. Asitler, bazlar, tuzlar gibi. Devam edelim. Kırılgan oldukları için işlenemezler. Tuz aklımıza gelebilir. Sofra tuzu işlenemez bunlar. O zaman size aşağıdaki hangisi katıları sınıflandırın derse, İyonik bir bileşikse direkt siz ona iyonik katı diyebilirsiniz. Bunların katı formları.
Devam edelim.
Şimdi en çok karışan kısımlar. Bakın bunlar hep karışıyor. Her zaman söylüyoruz ama unutuluyor. Moleküler katılar ve kovalent katıları yan yana yazdım. Kesinlikle karıştırmayalım. Bizim düşüncemiz şöyle oluyor. Biz kovalent bir bileşik gördüğümüz zaman direkt ona biz kovalent katı diyoruz. Ve bunu ilerleyen zamanlarda hep unutacağız. Unutmayalım. Biraz soru çözdükçe de oturur. Dediğim gibi burada kovalent bileşik, burada iyonik bileşikler, iyonik katılar dedik ama oradaki bağlanma şekilleriyle alakalıydı. Buradaki bağlanma şekilleri farklı. Bakın iyonik bağ demiyorum, pardon kovalent bağ demiyorum, kovalent katı diyorum. Şimdi Moleküler katılar ve kovalent katılar. Onları bir ikiye ayıracağız. Özelliklerine bakacağız. Neyi karıştırmayalım görelim. Katıyı oluşturan moleküler katılar için konuşursak, katıyı oluşturan moleküller arasında dipol, dipol, London ve hidrojen bağları gibi. Yani burada molekülleri moleküller bir arada tutuyor. Yani moleküller arası bir etkileşim, yani zayıf etkileşim. Şimdi zayıf etkileşim olduğu için moleküler katılar. Erime ve kaynama noktaları da genellikle düşük. Elektrik akımını ve ısıyı da iletmezler. Dediğim gibi molekül yapılarının, atıyorum su için konuşalım, buz için konuşalım. Bu yapıyı bir arada tutan moleküller arasındaki bir çekimdir. O yüzden biz buna buzda moleküler katı diyoruz. Moleküller arasındaki etkileşim olduğu için. Ama kovalent katılara bakıyorum. Kovalent katılarda atomlar arası bir etkileşim var. Moleküller dahil değil. Dediğim gibi burada moleküller bir arada tutuyordu. Burada atomlar. Çok sayıda atomun güçlü kovalent bağlarla bir arada tutulduğu kristal içindeki 3 boyutlu bir ağ yapısına kovalent katı denir. Ağ örgülü yapılar da diyebiliriz. Erime ve kaynama noktaları bunların çok yüksektir. Kovalent katıları karıştırmayalım. Hep 3 tanesi soruluyor. Elmas, grafit, silisyum oksit, kuars, silisyum nitrür de söylenebilir ama geç bunu, çok karşımıza çıkmıyor. Elmas, grafit, kuars. Neden ben bunları kovalent katı diyorum? Bakın burada bir elmasın yapısını verdim. Elmas yapısında karbonlar bir araya gelerek oluşuyor ve atomlar arasında bir yapı. O yüzden kovalent katı dedim. Ama bunları bir arada tutan özellik moleküler katıda molekül yapıları bir arada tutuyor bunları. O yüzden moleküler katı. Kısaca aklınızda şöyle tutabilirsiniz dediğim gibi. Eğer kovalent bağlı bileşik görürsen sen ona moleküler katı de. Karıştırma kafanı. Elmas, grafit, kuars dediğim silisyum oksit sadece kovalent katıya örnek olarak giriyor. Bunun üçünün dışında ekstra bir örnek karşımıza gelmiyor. Bunların farkına varalım. Metalik katılar dediğim gibi ekstra bir şey yok. Metalik bağın yine hakim olduğu katılar. Metallerden bahsediyoruz. Metal formları direkt metalik katıya örnek girebilir. Isı ve elektriği yine metaller de iletir. Ama ne hareketiyle yine söyleyelim? Elektron hareketiyle. Bir de buraya gelmişken elektrik iletimini söyledik. Elektrik iletimi iki şekilde olur. Bir, iyonik bileşiklerde iyon hareketiyle. İki, metallerde elektron hareketiyle. Ama istisnai olarak bir ametal grubu da elektriği iletir. O elektriği ileten ametalde, grupta demeyelim, ametal yapımız grafittir. Bakın bunlar aynı. Elmas da karbondan oluşur, grafit de karbondan oluşur. Sadece bağlanma şekilleri farklı. Biz buna sonraki zamanlarda allotrop diyeceğiz. Sadece ametallerden grafit elektriği iletir. Başka bir ametal elektriği iletmez. Katı formları bu şekilde. Son kısma geldik.
Son kısmımız sıvılar. Katıları amorf kristalliğe ayırmıştık. Bunların özelliklerini irdeledik. Soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Gelelim ikinci kısma, sıvılar. Sıvılar şu şekilde ayırabiliriz. Moleküller arası etkileşimler katılara göre biraz daha esnek olduğu için bu moleküllerde şunları söyleyebiliriz. Yüzey gerilimi, viskozite, adezyon, kohezyon gibi sadece sıvılara özgü özellikler gösterilir. Kimya müfredatında sadece viskozite var. O yüzden buna bakalım. Viskoz terimi bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirence veya sıvının akmazlığına viskozite diyoruz. Daha zor akan yapıları biz daha viskoz diyoruz. Viskozitenin tam tersine de akıcılık diyoruz. Buna örnek vermek gerekirse balı düşünün ve suyu düşünün. Hangisi daha zor akar? Değil mi? Bal daha direnç gösterir, daha zor akar. İşte biz ona viskozitesi yüksek ya da viskoz diyoruz. Şimdi devam edelim. Bu viskoziteyi akmaya karşı gösterilen direnci neler etkiler? 3 şekilde karşımıza çıkıyor etkileyen faktörler. 1. Moleküller arası çekim kuvveti. Senin şimdi moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa bu sıvı daha zor akar. Yani viskoziten senin artar. O zaman moleküller arası çekim kuvvetin senin ne kadar büyükse viskozitemiz o kadar büyüktür, o kadar zor akar. Devam ediyorum. Molekül kütlesi arttıkça viskozite artar. Molekül kütlesi dediğim MA, bunu tekrar burada vereceğim. Molekül burada da gösterebiliriz. Şu üçüne bakalım. Gliserin, glikol, etil alkol. Bunların şekillerini de ezberleyebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda 12. sınıfta bunları göstermiş olacağız. Gliserin dediğim 3 karbonlu bir alkol yapısı. Bakın 3 tane OH yapısı var. Hidrojen bağları çok kuvvetli. Burada kaç? 2 tane. Burada bir tane. O zaman ben burada diyorum ki 3 tane hidrojen bağı var. Hidrojen bağı en güçlü etkileşim. Molekül arası çekim en fazla. O zaman bunun kaynama noktası ve molekül arası çekim kuvveti fazla. Viskozitesi de bunların çok fazladır bunlara göre. Tamam. O zaman şuradan da yapabilirdiniz. Kimin kütlesi daha büyüktür? Gliserinin. O zaman gliserinin MA'sı yani molekül kütlesi daha yüksek olduğu için, tanecikler arası etkileşimler daha fazla olduğu için viskozitesi daha büyüktür. Gelelim ikinci kısma. Sıcaklık. Sıcaklık arttıkça mantıken düşünelim. Balı ısıttığımız zaman ne oluyor? Bak daha akıcı oluyor. Yani viskozitesi ne oluyor o zaman? Azalıyor. Akıcılığı ne oluyor? Artıyor. O zaman sıcaklık molekülde arttırdığımız zaman viskozitemiz ne olur? Azalır. Ters orantılı diyebiliriz. Gelelim üçüncü kısma. Daha önce bu kısmı London'da da göstermiştik kütlesel çekimde. Şimdi burada da karşımıza çıktı. Bir molekülün şekli. Bakın Molekülün büyüklüğü etkili demiştik. Ne kadar büyükse kütlesel çekim fazla olduğunda viskozitesi daha zor akar. Bakın üçünün de C5H12. 5 karbondan oluşuyor üçü de. Yani MA'ları aynı. O zaman MA'ları aynıysa neleri farklı bunların? Şekilleri farklı. O zaman ben şekli de benim viskozitemde etkili. Şimdi buraya bakıyorum. 5 tane karbon yan yana dizilmiş düz zincirli bir yapı. Şu kadar alanı tarıyor. Bu kadar yüzeyle etkileşimde moleküller arası çekimde daha fazla. O zaman şunlara nazaran daha mı fazla buradaki yüzey alanına etkileşimi? Evet. Yüzey alanı etkileşimi daha fazlaysa, daha çok tutunuyorsa bunun kaynama noktası daha yüksek. Bir numaranın. Sonra kimin? Burada 4 tane karbon tutulmuş. Burada 5 tane karbon. Burada da 3 tane karbon yüzeye tutulmuş. O zaman bizde etkileşim ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yüksek. En yüksek kim? 1 numara. Sonra 3, sonra 2. Kaynama noktası moleküler arası çekim kuvveti de doğru orantılıydı. O zaman bunun çekim kuvveti daha fazla. O zaman en yüksek 1, 3, 2. Viskozite de çekim kuvvetiyle doğru orantılıydı. Çekim kuvveti ne kadar fazlaysa daha zor akardı. O zaman 1, 3, 2 bunlar yine doğru orantılıdır. Ama akıcılığa bakıyorum. Sen buraya çok fazla tutunuyor. Demek ki bunun akıcılığı daha az. O zaman tam tersi olacak akıcılıkta bunlara nazaran. Çekimin ne kadar fazlaysa akıcılığın o kadar azdır. Bu şekilde sıvıları da yorumlayabiliriz. Bu konularla ilgili size verilen kitaplardan muhakkak soruları çözün. Katılar ve sıvıların bir kısmını bitirdik. Bundan sonraki konumuz sıvılarda buhar basıncı kaynama noktası ilişkisi, gazlar ve hal değişim grafikleriyle maddenin halleri konusunu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın gençler. Hijyenli günler diliyorum.